Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça kolay, 5 dakikada hazırlayabileceğiniz çikolata topları yapacağız. Çok az malzeme ile nefis bir çikolatalı truff tarifi için videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi dilerseniz çikolatalı toplarımızın yapımına başlayalım. Çikolatalı truflarımız için gerekli olan malzememiz 2 paket petibör bisküvimiz var. Kakaolu ya da sade olarak kullanabilirsiniz. 1 paket çikolatalı sosumuz var. Çikolata sosumuzu üzerindeki yazılan tarife göre hazırlayacağız. 2 pakette sütlü çikolatamız var. Benmari usulü eriteceğiz çikolatalarımızı. Malzememiz bu kadar. Çok az bir malzemeyle çok nefis tatlı hazırlayacağız şimdi. Kakaolu bisküvimizi bu şekilde kırıyoruz. Bir kabın içerisine alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz çikolatalı sosunu şimdi üzerine dökeceğim ve bunu bir güzelce hamur kıvamında yoğuracağım. Şöyle hazırlamış olduğum çikolata sosumu bisküvilerimin üzerine döküyorum. Bunu yavaş yavaş güzelce yoğuracağım. Dilerseniz içerisine biraz ceviz de koyabilirsiniz. Bu sizin isteğe bağlı. Fındık, ceviz koyabilirsiniz. Ben biraz ceviz koydum içerisine. Hazırlamış olduğumuz bisküvili çikolata soslu hamurumuzu bu şekilde ceviz büyüklüğünde toplar yaparak bir tepsiye koyuyoruz. Gerçekten bu küçük çikolatalı toplar buzdolabında istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Aynı zamanda çayınızın, kahvenizin yanında da çok güzel ikramlık olacaktır. Hemen 5 dakikada yapılacak bir tarif.
Şimdi üzerine benmari usulü çikolatamızı eriteceğim. Ve bu toplarımızı çikolatamızın içerisine batıracağız. Bu şekilde ocağımıza, tenceremize suyumuzu koyduk. Üzerine böyle bir borcam kap yerleştirdim. Suyumuz kaynadıkça çikolatamız eriyecek. 2 paket çikolatamızı da bu şekilde koydum. Şimdi bunları eriteceğim. Çikolatamız şu anda tam da istediğim kıvamda eridi. Şimdi çikolatamızı ocaktan alıyoruz. Şimdi yapmış olduğumuz, hazırladığımız bisküvili toplarımızı çikolatanın içerisine atıyoruz. Şöyle bir çatal yardımıyla üstünün fazla çikolata sosunu süzüyoruz. Ve şöyle bir kabımızın içerisine alıyoruz. Aynı işlemi bütün toplarımıza uyguluyoruz. Toplarımızı bu şekilde hazırladık. Şimdi buzdolabımıza koyacağız ve buzdolabında yaklaşık bir yarım saat kadar çikolatamızın üzerinde katılaşmasını bekleyeceğiz. 1 saat, 2 saat ne kadar zamanınız varsa. Daha sonra da çikolatalı toplarımız yemek için hazır olacak. 1 saat kadar dolapta bekleyen çikolatalı truflarımız şimdi yemek için hazır kıvama gelmiş durumda. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.